Değerli yolcularımız, Kaptan Pilotunuz konuşuyor. Bugün sizlerle birlikte tekrardan craftrise The Kingdoms'a kaldığımız yerden devam ediyoruz. Arkadaşlar bugün sizlere kuracağım spawner bölgesinden bahsedeceğim. Bu bölge için şu anda aklımda olan hedef 500 spawner arkadaşlar. Bu bölgeye nasıl katılırsınız? Nasıl spawner'da kasılırsınız, XP'nizi kasar, parayı katlarsınız? Sizlere bundan bahsedeceğim arkadaşlar. Şimdi bir beylik oluşturacağım, bir bölge yapacağım. Zaten şurayı da göstereyim. Burası benim kendi yerim. Burada 12 tane spawner vardı galiba. Hadi sayalım: 2, 4, 6, 8, 10, 12. Aynen öyle. 12 tane spawner var. Bunların 5'ini zaten dağıtıyorum arkadaşlar. Biliyorsunuz açıklamadan katılabilirsiniz. Ayın 29'unda, yani 2 gün sonra o da sonuçlanacak. Bilginiz olsun, açıklamadan katılmayı unutmayın. Şimdi arkadaşlar böyle bir yerimiz var zaten bizim. Biz burayı kendimiz Discord yetkililerim, Twitch yetkililerim, YouTube yetkililerim, modlarım falan bunlar kullanıyor sadece. Bir de eş dost akraba böyle bir yerimiz var. İşte lapisler bilmem neler, işte XP basma yerleri falandır fistandır arkadaşlar. Böyle böyle bir yerimiz var. Biz ya bu işi neden büyütmeyelim? Çünkü biz burayı ilk açtığımızda sadece 5 tane farm vardı arkadaşlar. Yani 5 tane spawner vardı. Sonra ne oldu? 5 spawnerla kasıldı insanlar ve 12'ye kadar çıktı. Herkes spawner getirdi buraya. Buranın üyesi olan XP kasan herkes bir tane spawner getirdi arkadaşlar neredeyse. Tabii herkes değil bu arada, 2 kişi getirdi. Neyse, çok şey yapmayalım, rencide de etmeyelim. Zorunda da değillerdi zaten. Fakat benim kuracağım beylik bölgesine arkadaşlar belli başlı miktarda spawnerla giriş olacak. Mesela 3 spawner olur, 4 olur, 5 olur. Onun bir sayısına karar vereceğim. Hatta biraz sonra, hatta 5 olsun. Şu an 5 ile başlayalım. 5 spawner girişle başlayacağız arkadaşlar. Başvuruları nasıl yapacağınızı anlatacağım. Ondan önce de kanala hala abone değilseniz abone olup bildirimleri açmayı unutmayın arkadaşlar. Neden gelip sana Atahan 5 tane spawner vereyim diye diyeceksinizdir diye düşünüyorum arkadaşlar. Şimdi 5 tane spawner'ınız varsa neden 55 spawner'lı yere 5 tane spawner'ını koyup 60 spawner'da kasılmak istemeyesin? Ben de sana böyle diyorum. Yani buraya katılan herkes elindeki spawner'dan daha çok spawner'da kasılmış olacak. Ve alımlarda belli başlı şeylerle olacak arkadaşlar. Gerekli sayımları da ben yapacağım. İşte Ali 5 tane verdi, Veli 15 tane verdi falan filan. Bütün spawnerlar bana emanet olacak arkadaşlar. Ek olarak da koruması da bana ait olacak. Belli başlı kuralları olacak. Bunları da zaten Discord'da anlatırım arkadaşlara. Başvuruları şöyle yapacağız arkadaşlar. Discord'a geleceksiniz. Şöyle hatta gösterebilirim. Discord'a geleceksiniz arkadaşlar. Ticket odamız var bizim Discord'da. Bakın hemen gösteriyorum. Şöyle hop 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 ticket odamız var arkadaşlar. Buradan ticket açıyorsunuz. Oyun için nickinizi yazıyorsunuz. Neden spawner bölgesine katılmak istediğinizi yazıyorsunuz ticket'ta ve kaç tane spawner verebileceğinizi yazıyorsunuz arkadaşlar. Sistem, olay bundan ibaret. Başvuru bu şekilde. Herkes başvurabilir ama sadece spawner olanları alabileceğim arkadaşlar. Spawner olmayan adamı maalesef ki alamayacağım çünkü hani buraya bir değer vermesi lazım. Kişinin buraya bir şey vermesi lazım kendinden. Yani mesela adam 5 tane spawner'la geldi. Şuradaki 2 tane okçu kulesini kırmaz. Okçu kulesini kırıp bu bölgeden atılma riskini almaz. Neden?
4K, bir spawner 5M. Bunların ikisi 4K, bir spawner 5M. Koruması bana ait arkadaşlar. Bakın buralar 2, 3, 4 seviye Tesla'larla dolu. Karışık karışık Tesla'larla dolu. Okçu kuleleriyle dolu. Koruması vesairesi bana ait olacak. Yani bu Tesla koymadır, bilmem ne koymadır, o koymadır, bu koymadır ki gördüğünüz gibi her yeri Tesla'lı buranın da. Orayı da daha iyi koruyacağız bu arada. Farklı bir bölgeye yapacağız. Farklı bir dünyaya yapacağız. Hepsini de duyuruyor olacağız. Bir de şöyle bir durum var. Mesela 5 tane spawner'ı verdin. Burada taşkınlık çıkarıyorsun. İnsanları öldürüyorsun. AFK bırakanları kesiyorsun. Bilmem ne yapıyorsun falan fistan fıstık yapıyorsun. Düzeni bozuyorsun. O 5 spawner artık bizim. Direkt abi beylikten atıyorum. Kimsenin şeyini çekemeyiz arkadaşlar. Mesela ben buraya geliyorum. Full envanter, full envanter arkadaşlar. Ametist kılıç diziyorum. Biliyorsunuz ben ametist kılıç satıyorum bu aralar deli gibi. Ametist kılıç diziyorum. Kimse de gelip beni öldürmüyor. O kılıçlarımı çalmıyor. Eğer bu farmda, bu beylikte öyle bir şey olursa onların, o kişinin, o yapan kişinin yani yapacak bir şey yok. O spawnerları artık bizim olacak arkadaşlar. Bunun riskini alıp başvurmanızı öneriyorum. Tavsiye ediyorum. Benim hedefim şu anda ilk etapta 500 spawner. Bakalım belki ilerleyen zamanlarda girişleri de azaltırız ya da sınırlarız. Bir şeyler yaparız diye düşünüyorum. Olay bundan ibaret. Size duyurmak istedim. Discord'dan başvurabilirsiniz arkadaşlar. Bu arada ayın 29'undan sonraki çekiliş, yani o bittikten sonra, o dağıtım bittikten sonra yeni bir başka dağıtıma başlayacağız. Yine spawner vereceğim arkadaşlar. Bilginiz olsun. Discord'u takipte kalmayı unutmayın. Video izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Bir sonraki videoya kadar kendinize çok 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 iyi bakın. Görüşmek dileğiyle. Esen kalın. Hoşça kalın. Bay bay.